Tufanbeyli'ye. İyi maşallah. İmirzalı mı arkadaşlar? Hayır. Yok çektiydim. Kar savrandı zaten ya endiren. Şunlar senin mi?
Ya dur hala dur.
Geçiler. Dur.
Az dur.
Şöyle Allah Allah. Bunlar da Karsavran'ın mı? Çukurkış'ta pardon. Kekikleri hep yaymışsın ya. Kekikleri yaymışsın, kısa kısa zor topladım ya.
Kekik bizim orada çok hocam.
Senin orada da mı çok?
Yemezse olmuyor kurban oldum.
He mi, kekik eti yiyor bunlar da ya.
Bizim orada emmoğlu kekik.
Vardım bak şöyle kısa kısa yenilemiş dedim, bunu yaymışlar biz öteye gidek diye.
Gel bizim oraya gel hele.
Tamam oraya da geleceğim İmirza'ya. Ne kadar kurbanlıklar, ne kadar?
18, 17, 16, 15'e kadar veriyor.
Ne cinsi şimdi, çebiç mi diyorsun erkek?
Çebiç.
Çebiçler 17, 18, 19.
Çok güzel mallarım var yani. Çiçek yiyor.
Doğrudur doğru. Güzel yaylalar, güzel yerler.
Çebiçlerim de etli yani hocam.
Şöyle çekek. Abi sen ne yaptın sen?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Vallahi iyilik. Getirmişsin gene malları.
İyiyim lan, yaşlandım.
Ne kadar fiyat?
Salam.
Genç duruyorsun ya.
22. 20.
Ne erkek şişek mi? Ha, erkek şişekler şunlar.
Erkek şişek,
22, 20 değişik.
16.
Ha, 16. Kiloya göre de kiloyla da veriyor musun?
Kilo da aynı. Kilo da aynı.
Kiloyla da dartıp veriyor. Kilosu ne kadar?
Pazarda neye veriyorlarsa ben de ondan veriyorum.
Ondan veriyorum.
Geri hocamızı bir şeyden, Facebook'tan, TikTok'tan izleyin.
İyi bakayım ya.
Ulan bu adamı yiyecek kurban oldum. Bunun nesli, Bunun nesli tükeniyor kurban oldum.
İmirzalıymış bak, İmirzalıymış.
Bunu yiyecek bire.
Niye?
Vallahi diyorum bak ha.
Niye tükeniyor?
Yiyecek bire.
Baş malcı mı şimdi bu?
He.
Baş çoban değil mi?
Bunun nesli tükeniyor biliyor musun?
Hiç böyle ilçe eskiden İmirzalılar çok gelirdi.
Yiyecek.
Şimdi görmüyorum.
Gene geliyor gene.
Ben görmüyorum da.
Cuma günleri geliyor hocam.
Ha cuma mı? Ben denk gelmiyorum demek ki.
Cuma günleri Pazar günü pazar oluyor ya buranın.
İyi vallahi maşallah. Orada ballar, hayvancılık, mayvancılık çok yapılıyor.
Bir hayvancılık bende kaldı. Ufak hayvan.
En çok muhtar geliyor ama yakın ya senin oraya.
He. Her şeyde, her şeyde var.
İyi bakayım, güzel mallar. Şu beyaz teke gibi duruyor. Vallahi yesin.